Merhaba, bugün Avrupa'nın kuzeyine uzanıyoruz. Avrupa Birliği sınırları içinde resmi olarak tanınan tek yerli halk olan Samilere e, yakından bakacağız.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar Norveç'ten İsveç'e, Finlandiya'dan Rusya'ya yayılan o geniş coğrafyayı, Sápmi'yi, e, özgün kültürlerini ve günümüzdeki durumlarını inceliyor.
Aynen öyle. Bu tek tanınan yerli halk statüsü önemli. Yani Samiler buraya sadece köklü tarihleriyle gelmiyorlar. Kendilerini ayrı bir halk olarak görmeleri, dilleri, kültürleri, o topraklara olan derin bağları ve tabii e, maalesef komşu devletler tarafından sömürgeleştirilme, ötekileştirilme gibi ortak deneyimleri de bu statüde rol oynuyor.
O zaman gelin bu kaynaklar bize ne anlatıyor? Sami halkının kökenleri, o benzersiz kültürel dokuları, e, karşılaştıkları zorluklar ve hak mücadeleleri nelermiş biraz daha derine inelim.
Tamamdır.
Kaynaklar kökenler konusunda ne diyor? Anladığım kadarıyla bayağı eski ve biraz da karmaşık bir hikaye, değil mi?
Kesinlikle karmaşık. Yani modern araştırmalara bakınca şey, tek bir noktadan değil de farklı avcı toplayıcı grupların zamanla kaynaşmasından geldiklerini görüyoruz. Başlangıçta tamamen avcı toplayıcı bir yaşamları var. Yaban rengeyi avı, balıkçılık, toplayıcılık çok önemli. Siyar'da dedikleri böyle aile ya da klan temelli birimlerle kaynak kullanımını düzenliyorlar. Bu doğayla ilgili inanılmaz bir bilgi birikimi demek aslında.
Hı hı.
İşte bu birikim sonradan yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce yarı göçebe rengeyi çobanlığının gelişmesine de zemin hazırlıyor.
Peki ya inanç sistemleri? Hristiyanlık öncesi dönem nasıldı?
O dönem animist ve politeist bir yapı var. Yani doğadaki her şeyin bir ruhu olduğuna inanıyorlar. E, şamanlar yani Noaidi dedikleri ruhani liderler ve ritüellerde kullandıkları davulları Goavdis bu sistemin tam merkezinde.
Bu doğayla bu kadar iç içe olan yaşam ve inanç sistemi, e, Orta Çağ'dan itibaren devletlerin bölgeyi kontrol etme çabalarıyla nasıl karşı karşıya geldi?
İşte orada işler değişiyor. Komşu krallıklar Sápmi üzerinde hak iddia etmeye başlayınca Samiler bir anda birden fazla devlete vergi ödemek zorunda kalıyor. Sonra sınırlar çiziliyor, bu da geleneksel göç yollarını kesiyor tabii ve en önemlisi zorla Hristiyanlaştırma politikaları başlıyor.
Yani o geleneksel inançlar?
Evet, paganlık olarak damgalanıyor, kutsal davulları yakılıyor, hatta yoik dedikleri o eşsiz şarkı söyleme biçimleri bile yasaklanıyor.
on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda bu baskı daha da sistemleşiyor sanırım, özellikle asimilasyon politikalarıyla.
En acı araçlarından biri oluyor. Çocukları ailelerinden koparıyorlar, kendi dillerini konuşmalarını yasaklıyorlar, kültürlerini aşağılıyorlar.
Bu, yani nesiller boyu süren çok derin bir dil kaybına ve kültürel travmaya yol açıyor.
Toprak hakları da gidiyor tabii bu süreçte.
Aynen, toprakları ellerinden alınıyor, ormanlar, madenler gibi doğal kaynaklar çoğunlukla onların rızası olmadan e, sömürülmeye başlanıyor. Norveç'teki Alta Nehri Barajı'na karşı bin dokuz yüz yetmişlerin sonundaki o büyük protestolar var ya, işte o, bu duruma karşı modern Sami direnişinin ve hak arayışının simgesi haline geldi. Bir dönüm noktasıydı resmen.
Dil kaybından bahsettik az önce. Kaynaklar Sami dillerinin bugünkü durumu hakkında ne diyor? Tek bir dil değil anladığım kadarıyla.
Değil, değil. Ural dili ailesinden geliyor. Ve geleneksel olarak on civarında farklı Sami dili var. Ve bunlar yani birbirlerini anlamakta zorlanacak kadar farklılaşabiliyor. En yaygını Kuzey Samice. Bu dillerin özellikle doğa, kar ve rengeyi ile ilgili inanılmaz zengin bir kelime hazinesi var. Ama maalesef UNESCO'ya göre hepsi tehlike altında. Bazıları neredeyse yok olmuş durumda.
Ama canlandırma çabaları da var, değil mi? Dil yuvaları gibi.
Evet, neyse ki var. O dil yuvaları, yani Samice eğitim veren anaokulları çok önemli. Dili yaşatmak için umut veren girişimler bunlar.
Dil dışında kültürel kimliklerini nasıl yaşatıyorlar peki?
Şey, bir kere çok zengin bir sözlü gelenekleri var, modern edebiyatları da gelişiyor. Sonra duoji dedikleri geleneksel el sanatları var. Kemik, ahşap, deri işleri ve tabii ki gakti, o meşhur geleneksel kıyafetleri. Desenleri bölgeden bölgeye, aileden aileye değişiyor, kimliklerinin çok görünür bir parçası.
Ve yoik, ondan da bahsetmiştiniz.
Evet, yoik, Luohti. O apayrı bir dünya. Avrupa'nın en eski müzik formlarından biri olduğu düşünülüyor. Genellikle sözsüz, böyle döngüsel bir melodiyle bir kişinin, bir yerin veya bir hayvanın adeta ruhunu, özünü çağıran, onu temsil eden bir ifade biçimi. Çok etkileyici.
Günümüzde gençler bunu modern müzikle birleştiriyor dediniz.
Aynen, çok da başarılı örnekleri var. Kültürlerini yaşatmanın yaratıcı yollarından biri bu da.
Peki günümüze gelirsek haklar ve temsil konusunda durum ne? Sami parlamentoları var dediniz, ne kadar etkililer?
Norveç, İsveç ve Finlandiya'da bu parlamentolar var, evet. Ama işte yetkileri genellikle danışma düzeyinde kalıyor. Yani hükümetlere tavsiye veriyorlar ama bağlayıcı kararlar alamıyorlar. Yine de Samilerin sesini duyurmak için önemli platformlar bunlar. Uluslararası alanda da çok aktifler. B M Yerli Haklar Daimi Forumu olsun, Arktik Konseyi olsun, buralarda yer alıyorlar. Temel talepleri de kendi kaderlerini tayin hakkı aslında.
Yasal tanınma artsa da mücadele sürüyor diyorsunuz kaynaklara göre. Hangi konularda en çok?
En başta tabii ki toprak ve kaynak hakları. Yani B M Yerli Halkların Hakları Bildirgesi gibi, Norveç'in onayladığı I L O yüz altmış dokuz gibi uluslararası belgeler var ama pratikte işler o kadar kolay değil. İşte İsveç'teki Cirajas davası mesela, Samilerin avlanma balıkçılık haklarını teyit etti.
Ya da Norveç'teki Fosen davası, rüzgar türbinlerinin rengeyi otlaklarını ihlal etmesi üzerineydi. Bunlar önemli hukuk mücadeleleri.
Bir de iklim değişikliği var tabii.
Hem de nasıl bir tehdit! Arktik bölge, küresel ortalamanın üç dört katı hızla ısınıyor. Bu da buzlanan otlaklar, değişen göç yolları demek. Yani rengeyi çobanlığını doğrudan çok olumsuz etkiliyor.
Yeni projeler de sorun yaratıyor sanırım, madencilik, rüzgar enerjisi gibi.
Evet, işte orada da bazen yeşil sömürgecilik denilen durumlar ortaya çıkıyor. Yani yenilenebilir enerji adına yapılan projelerin yerli topraklarını ve haklarını göz ardı etmesi meselesi. Hassastır konu. Eğitimde, sağlıkta ayrımcılık da maalesef devam eden sorunlar arasında.
Bütün bu zorluklara rağmen kaynaklar bir yandan da güçlü bir kültürel canlanmadan söz ediyor. Gençler dillerini öğreniyor, gaktiyi gururla giyiyor. Bu bir çelişki gibi mi duruyor?
Aslında çelişki değil, tam tersine Sami halkının o inanılmaz direncini gösteriyor bence. Kaynakların da altını çizdiği gibi tarihsel ve güncel onca baskıya rağmen kültürlerini, dillerini, yaşam biçimlerini korumak için gerçekten olağanüstü bir mücadele veriyorlar. Onların durumu sadece kendi haklarıyla ilgili değil. Hepimiz için önemli soruları gündeme getiriyor. Yerli hakları, çevre adaleti, kültürel çeşitliliğe saygı. Kalkınmayla bunlar arasında o hassas denge nasıl kurulacak? İşte bütün mesele bu.
Gerçekten hem ilham verici hem de üzerinde çok düşünülmesi gereken bir tablo çizdiniz. Bu incelemeyi bitirirken o zaman size de bir soruyla veda edelim. Özellikle iklim değişikliğinden ve bu değişikliğe karşı bulunan yeşil çözümlerden orantısız şekilde etkilenen Samiler gibi yerli halkların hakları ve geleneksel yaşam alanları, gezegenimizin o acil enerji dönüşümü ihtiyacıyla nasıl uzlaştırılabilir?
Zor bir soru.
Evet, zor ama önemli bir soru. Bu kaynaklar işte bu karmaşık denklemi düşünmeye başlamak için size iyi bir başlangıç noktası sunuyor.